Merhaba sevgili izleyenler. Şu an Ülkem Partisi Çatalca İlçe Başkanı Nihat Kekeç ile birlikteyiz. Ee, Nihat Bey, bize biraz kendinizi tanıtır mısınız?
Ben e, Çorum Alaca Küçükdöne Köyü doğumlu e, Ülkem Partisi Çatalca İlçe Başkanı Nihat Kekeç. Mütevazi bir partiyiz. Çatalca'da bu yola e, baş koyduk. Allah izin ederse Çatalca'mızın en güzel yere gelmesi için mücadelemizi vereceğiz. Halkımız için mücadele edeceğiz. Hizmet için mücadele edeceğiz. Önümüzdeki dönem belediye başkanlığına adaylığımızı koymayı düşünüyoruz. Belki ben aday olurum. Belki daha sağlam bir aday çıkartabiliriz. Ee, Çatalca'mızda çalışmalar var. Yeni dönem e, Sayın Mesut Başkan'ın da çalışmaları var. Yalnız e, sadece çalışmayla bu işler olmaz. Şimdi Çatalca'mıza millet bahçesi yapılıyor. Zaten şöyle etrafımıza baktığın zaman her taraf millet bahçesi. Millet bahçesine bizim ihtiyacımız yok. Bizim vatandaşlarımızın, Çatalca halkının işe ihtiyacı var. Çatalca halkını bir basamak olarak kullanıp da yukarıya gelip de onları bir kenara atmak değil niyetimiz. Biz Ülkem Partisi olarak kucaklayıcı bir partiyiz. Ülkem Partisi olarak tüm halkın yanındayız. Hizmet için geliyoruz. Halka hizmet için geliyoruz. Kimseyi aç bırakmayacağız. Kimseyi erzak kolilerine mahkum etmeyeceğiz. İnsanlara bir koli erzak götürüp içine bir paket makarna koyup o utanç kaynağını, o projeyi ortadan kaldıracağız. Biz insanlarımızı kanayan yaralarına dokunacağız. Onların kanayan yaralarını saracağız. Onların nakit olarak desteğimizi vereceğiz ve herkesi iş sahibi yapmaya çalışacağız. Herkes kendi parasını kendi kazansın, helal lokmasını. Kimse kapı beklemesin, kimse birisi gelecek de bana şunu getirecek demesin. Biz Çatalca'mızda da bunu bekliyoruz. Sayın Mesut Başkan'da da bunu bekliyoruz. Biz millet bahçesi istemiyoruz. Millet bahçesine işimiz yok. Tamam, Çatalca için yapılan hizmetlerin hepsini takdirle e, takdir ediyorum. Ya ama e, insanlar gerçekten Çatalca'da zor durumda, iş yok. Dışarı sektördeki insanlara, dışarıdaki firmalarda burada işler veriliyor, yerler veriliyor. Kendi Çatalca'mızın halkı dışarıda kalıyor. Özellikle Roman halkını dışlanıyor. Roman halkının basamak olarak kullanılıyor. Ee, Çatalca'nın yüzde altmışı Romandır. Roman kardeşlerimizi biz kucaklayacağız. Benim teşkilat başkanım da Romanlardandır. Sayın Murat Çılgın kardeşime burada saygıyla selamlıyorum. Ee, biz Romanları da bu kentte ayırt etmeyeceğiz Allah'ın izniyle.
Ee, Ülkem Partisi olarak projelerini söyle. Çocuk projesi var. Tamam. Ee, ne diyeyim Çatalca'da? Ha.
Gerekli hizmetleri neler olmalı?
Sizce Ça- Tamam.
Neler yapacağız?
Sizce Çatalca'da öncelikli hizmetler neler olmalı? Ülkem Partisi olarak siz başa geçtiğinizde belediye olarak neler yapacaksınız Çatalca'da?
Allah nasip ederse Ülkem Partisi zaten iki bin yirmi üçte iktidarda. Çünkü e, kucaklayıcı bir partidir. Sağcı solcu değildir. Biz sağ sol e, tanımıyoruz. Böyle bir davayı asla onaylamıyoruz. Sağcı solcu değiliz. Allah nasip ederse iki bin yirmi üçte biz iktidara geleceğiz. İktidara geldiğimizde önceliğimiz fabrikalar kurmak, üretimi artırmak, çiftçiliği artırmak. Yani üretim olmayan bir e, ülke kaybetmeye mahkumdur. Biz üretimi tam gaz artıracağız. Çiftçimize desteğimizi vereceğiz. Çiftçimizi destekleyeceğiz. Mazot, gübre, ilaç bunları krediyle e, belirli bir bankalarda almalarının önünü keseceğiz. E, nakit olarak destek vereceğiz. Mazot, gübre, ilaç. Biz mesela şöyle diyelim. E, on yılda birkaç sefer doğalgaz bulundu. Şu anda Türkiye en pahalı doğalgazı kullanıyor. E, havuzlarımız kendimizin, barajlarımız kendimizin, göller kendimizin. Elektriğimizi biz Türkiye'de üretiyoruz. En pahalı elektriği kullanıyor halkımız. Yani e, bunlar bizim Türkiye Cumhuriyeti bu böyle büyük bir devlete e, hak değil. Biz iktidara gelirsek Allah nasip ederse üretim ağırlıklı olacak. Bütün yükümüzü üretime vereceğiz, kendimiz üreteceğiz, kendimiz kazanacağız. Hiçbir kimsenin e, dışarıdan bize destek vermesini beklemeyeceğiz. Kendi yerli ve milli olan ürünlerimizi tamamen yerli ve milli olarak tüketeceğiz. Hastalıklara yol açan o G D O'lu hibrit tohumları kullanmayacağız asla. Ülkem Partisi olarak biz Allah izin verirse iki bin yirmi üçte iktidarız. Çatalca'mızda e, biz on ikinci ayda genel kongremizi yapacağız. Yani bu yılın sonuna doğru Ülkem Partisi genel kongresi yapıp resmi olarak sahalara inecek ve ulusal yayınımızı da yapacağız. Ulusal yayınımızı yaptığımız zaman büyük projelerle geliyoruz Türkiye'ye. Yani büyük fabrikalarla. İşte Çatalca'da bir mobilya fabrikası yok. Buraya üç tane mobilya fabrikası kurup üç bin kişiyi çalıştırırsam Çatalca'da asla işsiz kalmayacak. Herkes çalışacak. Şimdi e, millet bahçesi yaptık ama millet bahçesinde çalışacak insanlar yok. Millet bahçesinde ne yapabiliriz? McDonald's'a verilmiş, oraya verilmiş, köfteciye verilmiş e, bu yerlerde. Bu insanlar kazanacak. Ama Çatalca'nın halkı yine işsiz. Biz Çatalca'da Allah nasip ederse fabrika kuracağız. Ee, en önemlisi ben mobilya fabrikası olarak düşünüyorum. Projelerimden birisi bu. Mobilya fabrikası. İki tane mobilya fabrikası kursam iki bin kişi işe alırım ben Çatalca'da. Bu da güzel bir proje olur. Ee, bayram için e, şu anda bir çocuk projemiz var. Bayram için e, çocukları giydirme projemiz var. Bu projemize Sayın Genel Başkanımız destek veriyor. İl başkanlarımız, ilçe başkanlarımız destek veriyor. Ee, şu ana kadar bir dört yüz çocuk kadar Kapasitemiz var. Allah nasip ederse biz bunu bin bin beş yüz kişiye çıkartarak Çatalca'mızda gariban, fakir, fukara ailelerimizi, kimsesiz çocuklarımızı giyindirmeyi planlıyoruz. Resmi olarak sahada değiliz. Genel kongremizi yapmadık. Çatalca ilçe kongremi, birinci ilçe, birinci olağan ilçe kongremi de Ağustos'un birinde yapacağım Allah nasip ederse. Tüm kadrom hazır. yetmiş kişilik bir yönetim kadromla Çatalca'ya gümbür gümbür geliyorum. Çatalca beklesin bizi. İyi bir başkan geliyor. Yerli bir başkan geliyor. Milli bir başkan geliyor. Çatalca'yı yönetmesi gereken bir başkan geliyor. Allah nasip ederse. Çok teşekkür ederim.